Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İslam dini yaşanabilir, vasat bir ümmet olma özelliğini Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a beyan etmiştir. Vasat ümmet olmak demek, üzerinde başka bir ümmetin varlığı demek değildir. Veya o ümmetin altında başka bir ümmetin de var olduğu demek değildir. Vasat ümmet demek, haddi aşmadan Kur'an'ı insani dengede yaşayan bir ümmet demektir. Allahü Teala Bakara suresi yüz kırk üçüncü ayeti cellede şöyle beyan ediyorlar. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا. Elbette ki biz sizi ey müminler vasat bir ümmet kıldık. Vasat ümmet demek dengeli, haddi aşmadan Kur'an'ı yaşayan bir ümmet demektir. Bir mümin imanı değerlerini e, yüceltebilmek için Kur'an'ı Kur'an'da tanımlanan gibi yaşamalıdır. Kur'an'ı yaşadığından dolayı da kendine üstün bir paye, üstün bir meziyet et, etmemelidir. Kardeşlerim, geçmiş ümmetlerin birçoğu, birçok kavim e, haddi aştıklarından dolayı, inanç dengelerini kaybettiklerinden dolayı helak olmuşlardır. Buradaki vasat ümmet konumu nedir? Kur'an'ı Kur'an'daki gibi yaşamak. Kur'an'ı yaşarken Kur'an'ın özüne, aslına hiçbir şey karıştırmadan yaşamaktır. Düşünün kardeşlerim, bir ton su içine temiz, içilebilir, sağlıklı bir ton su içine bir damla zehir karıştırırsan, o bir ton suyu o zehir içilebilirlikten çıkarır. Sağlık hususunda hijyen olma vasfiyetini kaybettirir. İşte yaşanabilirlik demek, Kur'an'ı Kur'an'daki gibi yaşamak demektir. Kur'an'ı vasfiyete hiçbir şeyi karıştırmadan ve Kur'an'ı yaşarken de kendine bir gaye, bir paye, bir üstünlük edinmeden yaşamaktır. Vasat toplum demek dengeli, haddi aşmadan Kur'an'ı yaşayan bir ümmet demektir. Kardeşlerim, لِتَكُونُ شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Siz diğer insanlara ne olasınız diye? Şahit olasınız diye. Ümmeti Muhammed olarak bizler kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti olmayan, Kur'an'ı yaşamaktan aciz olan veyahut da Kur'an'ı yaşamakla ilgilenmeyen müşrik, münafık, kafir, zalim ve fasık toplum için şahidiz. Nasıl bir şah- şahitlik yapacağız? Onlar, ey Rabbim sen Kur'an'ı gönderdin ama Kur'an'ı değerler insanı manada yaşanamaz dedikleri zaman, ey Rabbim senin gönderdiğin Kur'an'ı biz ümmeti Muhammed olarak yaşadık, insan olarak yaşadık, nefsimizle beraber yaşadık diye onlara Kur'an'ın şehadetini yapacağız. Başka? Ve yekûne rasûlü aleyküm şehîdâ, ve Allah'ın peygamberi de sizin üzerinize şahit olsun diye. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın şehadeti nasıl olacaktır bizim üzerimize? Ey ümmetim, ben Kur'an'ı Allah'ın gönderdiği vahyi değerler ölçüsünde yaşadım. Dengeyi kaybetmeden, hiçbir söz içine karıştırmadan yaşadım. Ve siz de benim gibi yaşamalısınız. Allahü Teala bir insandan peygamber göndermiştir ki o insan önce o inanç birimini yaşasın, sonra yaşadığını harfiyen anlatsın diye. Kardeşlerim, vasat ümmet, vasat toplum demek, Kur'an'ı, değerleri Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yaşam ölçüsünde dengeli, haddi aşmadan yaşayan bir ümmet demektir. Dengeli ümmet demek, Kur'an'daki emr-ü nehyi harfiyen uyup asla haddi aşmadan yaşayan ümmet demektir. Kardeşlerim, Kur'an'daki hal elbette ki takva halidir. Mümin Kur'an'daki takva halini yaşarken kendinde bir üstünlük meziyeti edinmemelidir. Edinemez. Kendine bir yükseklik payesi atfedemez. Kur'an'daki takvayı Allah rızası için yaşarsın, Rabbimizin rızasına nail olursun, dünyan ve ahiretin memur olur. Buna ehli takva hali denir. Hiçbir zaman ehli takva hali kendisine takva yaşantısından dolayı ne ahiret yurdunda ne de dünya hayatında bir üstün meziyet tanımlayamaz. O her şeyi Allah rızası için yapmıştır ve rızayı bariye nail olmak için yine Rabbimize sığınır.
Kardeşlerim, İslami terminolojide olmadığı halde, İslami terminolojide olmadığı halde zuhurat ve keramet bulanıklığında yüzmek haddi aşmaktır. İslami terminolojide, Kur'ani değerlerde takva ehli bir müminin keramet sahibi olacağına dair bir delil yoktur. Takva ehli olarak yaşayan bir müminin zuhurat babından kendisine gönderilen bir olay, bir değer yoktur. Açılan manevi bir kapı da yoktur. Olmadı olamaz. Ancak takva yaş- yaşadığından dolayı kendine üstünlük bir üstünlük payesi edinerek insanları etrafında toplayıp kendisini mürşidi kamil vasfı ile tanımlayıp o insanları yoldan çıkarmak haddi aşmaktır. Kardeşlerim, zaten İslami bölünmüşlük burada ortaya çıkıyor. Yüz binlerce mürşit ve yüz binlerce mürşidin çevresinde binlerce, yüzlerce, onlarca insan. Her mürşit başka bir dalgadan konuşuyor. Her mürşit başka bir babdan dem vuruyor. Her mürşit kendisini öne çıkarıyor. Her mürşit kendisini dünyanın gavsı ilan etmiş ve onun halifeleri de dünyanın kutbu. Dikkat ederseniz İslami akaide uygunluk diye bir şey yok bu konuda. Böyle bir iddia haddi aşmaktır, vasat toplum olmaktan çıkmaktır, Kur'an'ın değerlerin dışına kişinin kendisini atmasıdır. Değerli kardeşlerim, Allah'ın yanı sıra bir efendi ittihaz edip sonra o efendiye tazim etmek haddi aşmaktır. Allah Azze ve Celle'ye iman ve Allah Azze ve Celle'ye iman, ona tazim, ona secde Rabbimizin Kur'an'da bizden istediğidir. Biz takva geçindiğinden dolayı niyetini bilmediğimiz, ne maksatla böyle yaşadığını bilmediğimiz bir insanın etrafında toplanıp onu kendimize mürşit tanımlayıp ve onu tazimle yücelterek adeta Allah Azze ve Celle'nin yakınına oturtmak Kur'an'ı değerlerde haddi aşmaktır. Böyle bir hal mümin için İslami karakter değildir, İslami hayat değildir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti vasat bir ümmettir. Vasat ümmet demek İslam'ı, Kur'an'ı dengeli yaşayan ve haddi aşmadan yaşayan ümmet demektir. Kardeşlerim bakınız ayet-i celilede ne diyor? لِتَكُونُ شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. لِتَكُونُ olasınız diye, şühedâe şahitler, alennas diğer insanlar üzerine şahitler olasınız diye. Yani Rabbimizin huzurunda hiç kimse diyemeyecek ki Ey Rabbimiz, sen bize elbette ki peygamber gönderdin, din gönderdin, ancak o bizim insanı manada yaşamımıza çok aykırıydı. Biz nasıl yaşar, yaş- yaşayabilirdik? Ancak bir melek onları yaşadı dedikleri zaman biz de diyeceğiz ki ey Rabbimiz, senin gönderdiğin Kur'an'ı Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti olarak biz yaşadık ve yaşamayı başardık. Bu yaşamadığından dolayı kendilerine mazeret ittihaz edinen insanlar gaflet ehlidir, inkar ehlidir, zalimdir, mücrimdir. Ve yekûne rasûlü aleyküm şehîdâ. Ve Allah'ın peygamberi de sizin üzerinize şahit olsun diye vasat bir ümmet yarattık. Allah'ın peygamberi bizim üzerimize nasıl şehadet edecek kardeşlerim? Bakınız. Ey Rabbim, ben senin gönderdiğin Kur'an'ı önce yaşadım, sonra insanlara anlattım. Benim ümmetim olan müminler bu benim yaşadığım Kur'an'ı hayata harfiyen riayet ettiler. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ı değerler insan olma vasfiyetini yücelten değerlerdir. Takva Allah'ın müminlerden istediği bir hayat tarzıdır, yaşam halidir. Hiçbir mümin yaşadığı takvayı öne çıkararak kendisini diğer insanlardan üstün göremez, diğer müminlerden üstün göremez. Eğer böyle bir hale, böyle bir nefsi dalgaya kapılırsa o zillet ehlidir. Zillet ehlidir diyorum çünkü takva Allah rızası için yaşanır. Takva yaşayan bir insan kendisine bir meziyet atfedemez, bir yücelik tanımlayamaz. Ben takva yaşıyorum. Öyleyse Allah bana keramet nasip etti diyerek kafasından bir takım algılar e, ihdas ederek e, bağlılarını ve diğer müminlerin üzerine o algıyla gidip kendisini yüceltemez. Ben takva yaşadığımdan dolayı Rabbim bana zuhurat kapılarını açtı diyemez. Bu riyakarlıktır, münafıklıktır ve zalimliktir. En büyük zalim kimdir kardeşlerim? Nefsü emmaresinin taraftarı olarak bedenine ve ruhuna zulmeden kişidir. Yani en büyük zalim Allah'ı inkar eden kişidir. En büyük zalim kimdir? Yaptığı ibadetleri lütfu ilahiye yönlendirmeyip kendi yüceliğinden yüceliğinden bilen, kendi yüceliğiyle olan bir hal olduğunu iddia eden kişi. Kardeşlerim, Bakınız, müminlerin en çok aldandığı şey şudur takva hususunda. Falancı beş yüz yıl önce yaşayan şu veli öylesine büyük bir veliydi ki ona ulaşılmaz, ulaşılmak mümkün değil. Ona kimse ulaşamaz. Şu anda savaşları kazanıyorsak o velilerin yardımıyla kazanıyoruz deyip İslam ordusunu yok sayarak o velileri yücelten kişi gaflet ehlidir, dalalet ehlidir. Rabbimiz Teala Hazretlerinin tecelliyatını biz bilmiyoruz. Onun tecelliyatının sağanak rahmeti belki şu anda bizim hiç tanımadığımız, bilmediğimiz bir insanın üzerindedir. Rabbimiz bizleri vasat bir ümmet olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti kılsın. Rabbimiz bizleri nefsin dalgalarından, nefsin fenalıklarından korusun. Rabbimiz bizleri riyadan ve gösterişten uzak kılsın. Rabbimiz bizleri şeytanın şerrinden koruduğu gibi sahte evliyaların, sahte mürşitlerin, riyakar insanların da şerrinden korusun. El Fatiha.